Turnuvanın yarı final maçındayız. Rakibimiz de ünlü Heavenly takımı. Takımın yetenekli oyuncusu Takuma'yı durdurma görevini hücum oyuncumuz Kota üstlendi. Ancak tam durumu eşitlemiştik ki istemeden kendi kaleme gol attım. Aa, İnanamıyorum. Ben bunu nasıl yaptım?
Bu maçı kazanmayı çok istiyorum.
Evet, ben de senin gibi düşünüyorum Kota.
<laughs> Beni de sayabilirsiniz.
Evet, beni de.
<laughs> Anlıyorum. Ve bir taktik biliyorum. Eminim yaparsınız.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Buna çok şaşırdım doğrusu.
Hı?
Kota'nın söylediklerini düşünüyorum da ben onun tek derdinin takım olduğunu sanıyordum. Takımı bu denli düşündüğünü şu ana kadar hiç bilmiyordum.
Hiçbir zaman söylemese bile Kota bu takımı çok seviyor.
Sence ne zaman böyle değişti?
Kim bilir?
Koç açıkça söyledi. Atabildiğimiz kadar gol atmamızı istiyor. Yani ikinci yarı çok daha eğlenceli olacak.
<laughs> Şu takımı bir yenelim de fazla eğlenmesek de olur.
Neler yapabileceğimi göreceksin. Beni artık görmezden gelemeyeceksin Takuma.
Predators taktik değiştirdi.
Gördünüz mü? Şimdi de Ozo hücum oynayacak. Aa, bakın Erika da öyle. Hepsinin eski pozisyonu değişmiş.
Belli ki Masaru yeni talimatlar vermiş. Birazdan anlarız.
Taktik değiştirdik. Pozisyonlar da değişti. Hem savunmamız iyi olmalı hem de ataklarımız.
Abicim!
Ha?
Kendi kalene gol attın. Lütfen bunu telafi et.
E, e, tamam. Hatırlatmana hiç gerek yoktu.
Buradayım.
Olmadı.
Az önce söylediğinde ciddiymiş. Sadece gol atmaya bakıyor. Ee, belki de kazanmak için bu lazım. Herkesin tarzı farklı.
Aferin size. İşte böyle devam edin. Çok iyisiniz, evet. Aynen böyle. Ah, evet. Aferin size. Bravo. Harikasınız.
Çok ilginç. Topu kaptırmıyorlar.
Çok ilginç.
Yapacaklar,
Hadi çocuklar, çok iyi gidiyorsunuz. Devam.
Hadi çocuklar, hadi çok iyi.
Harika. Ah, olamaz.
Güzel. Canlandılar.
Üzerime vazife değil biliyorum ama savunmadaki arkadaşlarına yardım etsen iyi olacak gibi. Maç bitene kadar baskımız devam edecek. İyiliğiniz için söylüyorum.
Bu değişikliğin sebebi ne?
Daha önce konuştuğum ben değildim. Kardeşimdi. Tavsiyemi dinleyip dinlememek sana kalmış tabii.
Ha.
Bir şey daha. Bu kaleciniz eski kaleciniz kadar iyi değil. Ona gol atmak çok daha zordu.
Ha?
Sahi neden değiştirdiniz? Neyse, bizim için çok daha iyi.
Ne oluyor? Sana şut atmanı kim söyledi? Ayağına top gelir gelmez Takuma'ya vereceksin. Bu takımın merkezinde Takuma olacak. Siz de atak geliştirip gol atmasına yardım edeceksiniz.
Peki koç.
Koç seni herkesten ayrı tutuyor. Bir tek sana önem veriyor. Aslında onu anlıyorum. Gözde futbolcu olmak nasıl bir duygu? Biraz anlatsana.
Bilmem. Ben sadece söyleneni yapıyorum.
<laughs> Anladım.
Her zaman ileriye bakıyorum. Senin de daima arkamda olduğunu biliyorum.
Evet, bana güvenebilirsin.
Auto! Tutun onu!
Kota, Ozo'nun bahsettiği şu zayıf noktayı sen de fark ettin mi?
Hayır ama Ozo gördüyse mutlaka ben de görürüm.
Çok güzel. Topu ele geçirdiğimiz an hiç oyalanmadan atağa başlatacağız. Ve sen de Takuma'yı sıkı takibe alacaksın.
Hı.
Onu durdurabilirsin değil mi? Bir yolunu bul Kota. Bu çok önemli.
Anlamadım. Ayrılıyor musun?
Evet. Buna mecburum. Eskisi kadar çevik değilim artık. Futbolu bırakmayı hiç istemiyorum ama... Ama vücudum çok güçsüz. Daha önce yapabildiğim şeyleri bir süredir yapamıyorum. Kendimizi kandırmaya hiç gerek yok. Yapamıyorum işte. Çok üzgünüm. Bu durumda seni daha fazla kollayamam.
Sen kötü bir futbolcu değilsin.
<laughs> Asla senin gibi olamam Aoto. Aoto.
Hadi. Hadi al ondan.
Hadi, hadi artık al şunu.
Yapabilirsin, çok güzel.
Bas bas.
Çocuklar yardıma gidin hadi. Alın artık şu topu.
Devam et.
Takuma sakın kaptırma.
Hadi topu al. Evet sonunda aldım.
Hadi.
Harikasınız.
Hadi.
Çok başardı.
Çok iyi
Aynen böyle. Mutlaka atacak.
Büyük üçgen.
Hadi.
Aferin.
Kalenin önüne geçin hadi.
Soluna bak.
İleriye
Hadi koş.
Hadi. Vur şuna.
Aman tanrım.
Olamaz.
Ah, kıl payı.
Şo, ne oldu?
Aa, özür dilerim.
Neden?
Eğer rakibin pozisyonunu size daha önce söyleseydim, Taro o golü mutlaka atardı.
<laughs> Aha, anladım. Ama böyle düşünme. Ryuji, Kota ve ben birbirimizi de pozisyonlarımızı da gayet iyi biliyoruz zaten. Ama diğer oyuncular çok yavaş. Lütfen onlara uyar olur mu?
Tamam.
Kota'ya topu kaptırdı. Ve şimdi daha dikkatli olacak.
Auto!
Bu çocuk gerçekten çok iyi.
Hey!
Çok iyi. Ne
Hareketleri gördün mü? Bu çocuk gerçekten çok Hadi çık evlat.
Hey, şunu gördünüz mü?
Etrafını sar.
Onu durdurabilirsin değil mi? Bir yolunu bul Kota.
Kota, sıra sende.
Sana güveniyoruz.
Gitmeyin, burada kalın.
Ha? Üçümüz mü duralım?
Emin misin bundan?
Burada önemli olan maçı almamız.
Haklı.
Peki, nasıl istersen.
Kota oğlum. Sen ne kadar değişmişsin.
Hadi çocuklar.
Hücuma geçiyoruz. Taro, Erika koşun.
Pas ver.
Çalım atacak.
Durum eşitlendi. Çok mutluyum.
İyi ki ısrar etmişsin.
Ah, bu golü ben atsaydım ne güzel olurdu. Ah, ah ne yapalım? Sonuçta eşitlendik.
Üzülme Takuma.
Bir oyuncunun etrafını üç oyuncu sarıyor. Futbol böyle oynanmaz ki.
Evet, durumu eşitlediler. Ama hala vaktimiz de var.
Sana pas veririz, sen de gerekeni yaparsın.
Başka bir fikrim var. Biz de taktik değiştirelim.
Hadi
Hadi çocuklar. Hadi.
Hadi.
Dayanın.
Dayanın.
Sakın gol yemeyin. Hadi çocuklar.
Evet.
Takuma pozisyon değiştirdi.
Herkes yerinde kalsın.
Evet. Başaracaksınız. İşte başlıyor.
Ne? Ya, pas mı verdi?
Pas mı verdi?
Hadi çocuklar.
Paslaşın, paslaşın.
Harika. Başaracaksın. Hadi.
Hadi çok iyi, çok iyi.
Anlaşıldı. Key tut onu. Acele et. Kota, Takuma'yı boş bırakma sakın. Ha, Erika, derhal sağ kanada geç.
Tuhaf. Her zamanki oyunlarını oynamıyorlar.
Yapmayın hadi. Topu bırakmayın.
Aa, çok güzel.
Çok iyi.
Yeter ama. Topu benden çalıp durmayın. İzin verin.
Tek dayanaklarının Aoto Takuma olduğunu sanıyordum. Takımı hafife almışım. Diğerleri de en az Takuma kadar iyi.
Hadi, hey.
Hadi, hadi, işte böyle devam et.
Hadi koşun.
Bu çocuk gerçekten çok iyi.
Çocuklar.
Hadi, hadi, işte böyle devam et.
Çok
iyi.
Hadi koşun.
Yok, olamaz.
Çocuklar.
Aa! Topu kaptım. Nihayet. Sıra bende.
Hızlı hücum. Kır şu zincirlerini Şo. Tereddüt etmeden atın artık. Bize bir gol gerekiyor. Küçük üçgen.
Onun adı ters üçgen.
Pas ver, pas ver. Sağda boş.
Hadi, hadi, hadi.
At topu ona.
Birlikte hareket edin, hadi.
Hadi çocuklar.
Hadi pasını ver.
Başaracaksınız.
Pas, pas.
Oza hadi.
Harikasınız, çok iyi, hadi.
Aa, ah. Hayır.
İyi denemeydi.
Az daha gol atıyordu. Bu da bir şey sayılır. Eminim atacak.
Biraz daha aşağıdan atsaydı.
Of of.
Az daha oluyordu.
Evet, özür dilerim. Kota yerde.
Ha?
Kota, Hey!
Kota, iyi misin? İyi misin Kota?
Kota bir şey söyle.
Evet, ne diyorsunuz? Umarım ciddi değildir.
Yapacak bir şey yok. Böyle devam edemez. On kişi devam edeceksiniz.
Tamam.
Hadi çocuklar,
Hadi bir gol daha çocuklar. Bir gol daha.
Bize bir gol yetecek.
Dikkatli oynayın ve gol atın hadi.
Sizce idare edebilirler mi? on kişi kaldık.
Başka çareleri yok. İdare etmek zorundalar başkan.
Masaru, buz getirdim. Bulabildiğim bütün buzu torbaya boşalttım.
Ha, teşekkür ederiz. Al, bunu bileğine koy.
Teşekkür ederim ama ben oynamak istiyorum.
Bileğin acırken oynayamazsın.
Dikkatli ol, topu kaptırma.
Savunmaya çekilin. on bir numarayı tutun. Jun o bölgeyi koru.
Çok iyi, çok iyi. Bravo. Boş açık, boş açık. Hadi mücadele.
Dikkatli ol. Savunmaya dön.
Ozo tut.
Çocuklar.
Bir eksikle atak geliştirmeye çalışıyorlar. Ryuji ile Ozo yarım kaldı. Bu duruma alışkın değiller. Umarım gol atmayı başarırlar. Yoksa Kota'yı zapt edemem.
Küçük üçgen.
Onun adı ters üçgen. Ha, kime söylüyorsun ki? Ha?
Yuto acele et. Takumayı boş bırakma. Jun, Reika size dokuz ve on numarayı tutun, tamam mı? Oh, hayır. Dikkat et. Şunya dikkat. Harikasın Şunya.
Gerçekten çok iyi.
Evet, gerçekten de harika oynuyor.
Evet, işte böyle.
Kim? İşte başardı.
Aa, evet haklısın.
İtiraf etmeliyim, nefis bir goldü. Ah, rakibine hayranlık duymanın sırası değil şimdi. Zamanımız kalmadı. Hücuma geçip gol atmak zorundayız. Ah!
Ah olamaz.
Yakala!
Aferin, aferin, çok iyi.
Evet.
Çabuk olun. Herkes savunmaya.
Hadi dikkatli ol.
Hadi devam edin.
Arkanda.
Risk almayın. Bu şekilde devam edin.
Hadi çocuklar, hadi.
Topu kaptırmayın.
Vakit geçirmeye çalışacak.
Dağılmayın. Ryuji, diğerleri kaleye yaklaşamazsa sen hücuma geç. Ozo, Erika, savunmada açık bulduğunuz an koşun. Şo, sen kaptansın, seni dinlerler. Sakın pes etmeyin. Koşmaya devam.
Çok heyecanlı. Kaybederlerse çok üzülür.
Hmm. Yalnızca beş dakika kaldı. Birkaç dakikada uzatmaları ekler.
Hayır. Durum çok kötü. Kota nereye?
Sahaya gidiyorum. Daha iyiyim.
Buna izin veremem.
Bileğim pek acımıyor.
Olmaz dedim.
Kaybedersek üzülmez misiniz?
Ha?
Bileğimin acısı umurumda bile değil. Ama maçı kaybedersek canım daha fazla acıyacak.
Zıpla bakayım Kota. Güzel. Kendini fazla zorlamadan oynayabilirsin. Sağ ayağınla şut atma. Sen kimsin?
Predators. Sahaların avcısı.
Reka çabuk topu sağ tarafa at. Of. Kota.
İyi misin?
Evet.
Bugün artık oynayamazsın sanıyorduk.
Demek o kadar da ciddi değilmiş. Çok sevindim.
Beni merak etmeyin. Hadi zaman kaybetmeyelim.
Üç yüzleri tutan yok. Boş bırakmayın. Auto, dokuz numaranın yanında ol.
Savunmaya mı geçtin? Zor durumda görünüyorsun. Üçümüzü ayırt bile edemiyorsun, öyle değil mi?
Sen topu ayağımdan kapmıştın. Şimdi ödeşme vakti geldi.
<laughs> Hadi bakalım.
Ha, Kota aşırı terliyor.
Aa, bizi fena kandırdı.
Sağ ayağınla vurma dedim.
Erika yakala. Gol oldu. Harikasın.
Yine beraber oldu.
Aferin çocuklar.
Kota iyi misin?
Bileğin acıyor değil mi?
Uzatmayın, size iyiyim dedim.
No.
Bir şey söylemeyin. Bu maçı almamız gerekiyor.
Yalan söyledi, biliyordum. Ama hala gol atabiliyor. Böyle giderse berabere biter. Penaltılara kalırız. Ama çocuklar çok yoruldu, başaramazlar. Bize acilen bir gol lazım. Acilen.
Zamanımız kalmadı.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Şo, sence kazanabilir miyiz?
Bilmiyorum. Kota'nın bileği çok kötü. Son ana kadar pes edemeyiz.
Yenersek Amarillo ile oynayacağız. İşimiz bundan da zor.
Evet, Umarım işimiz rast gider.
Şo bak, yağmur yağıyor. İşimiz rast gitmeye başladı.
Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて。